Bak abi, benim ipi kırık soysuz bir arkadaşım var. Adı Soysuz Rıza. Her numarayı öğreniriz ondan, tamam mı?
Başlıyor, evet beyler, başlıyor! Hisseli tiyatromuz başlıyor! Girin, görün efsanevi vücuduyla bütün Anadolu'yu kasıp kavuran dansözler kraliçesi Kıvrak Naci'yi görün! Sinema ve televizyona taş çıkartan dünyanın en müthiş tiyatrosunu görün! Vay Yalçın!
Rıza abim benim.
He.
Bakıyorum balığın tombullaşmış ha. <laughs>
Bekletme beni.
Abicim sana bir fikir danışacaktık da.
Girin içeri, şimdi geliyorum.
Peki, peki abicim.
Hadi. Evet beyler, başlıyor! Hisseli tiyatromuz başlıyor, acele edin!
Ter içinde kaldım şekerim, sırtımı kurulasana.
Aa, hop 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 hop! Az ye de kendine bir uşak tut. Sen onun kim olduğunu biliyor musun?
Ama sen de!
Bizim bey senden akıl danışmaya geldi. Kumar üzerine bir şeyler öğretecek esaslı bir adam arıyor.
Yalnız kumar değil, bir sürü dalavera.
Eski katakullicilerden bizim bir Hıfzı babamız vardı.
Bizim Hıfzı baba mı? Tüh, nasıl da unuttum onu! Nerede bulabiliriz abicim?
Valla ikametgah tutmaz. Nerede sabah, orada akşamdır. Ama akşamüstleri Haydarpaşa'da trende balığa çıkar.
Balık mı?
<laughs> Yani biz balık diye yolcuların bavullarına deriz.
Allah Allah! Bizi burada bekleyecekti.
Canım nerede kaldı bu adam?
Ne bileyim canım!
İşin başında böyle yaparsa...
Bana soruyorsun, ne bileyim! Aa, çanta! Çanta nerede?
Şimdi buradaydı, uçmadı ya!
Aman! Çantam! Çantamı çaldılar! Ay!
Polis!
Oo, senin Hıfzı Baba tam numara maşallah.
Öyledir abi, hiç kuş kaçırmaz evvelallah.
Ah, ah çantam! Polis bey, biraz evvel çantam buradaydı. Nasıl oldu, kim aldı ya?
Ha? O Yalçın, ne cehennemlerdesin kaç zamandır?
Bey abinin yanında çalışıyordum. Tanıtayım. Atom profesörü Ali Bey.
Bendeniz de ahlakiyat profesörü Hıfzı Baba.
Sana ihtiyacımız var baba, abim ders almak istiyor da.
Ya!
Medresemi açtık be, ne dersin?
Ahlaksızlık üzerine ne biliyorsanız.
Abi be yapma abi.
Zorla mı yahu, ya vermezsem?
Ben de bavulun içerisinde şurada koşuşanların çantası olduğunu söylersem?
Karakola mı gidelim, suçluyu nereden bulacağız? Ay, kızım yanımda
<laughs> Aferin! <laughs> Kabiliyetli talebe olacaksın. <laughs>
Farkında değilim, etrafında kimse yok.
Hava poyrazlamadan yelkenleyelim şuradan da rahat bir yerde laflarız.
Demek böyle. Bey ahbabımızın hayatı hususiyesinde baharatlı bir vaziyet var.
Ocağına düştük Hıfzı Baba. Sen merak etme Ali abi. Hıfzı Baba kumardan tut, icat edilip edilmemiş tekmil manitaların piridir. O bize yol gösterir.
Bak bey ahbabım, ben çapaklı bir adamımdır ama harbi laftan hoşlanırım. Niyetin makbul, kininde haklısın. Lakin açık konuşayım, bu gibi davalara atılmak için biraz kabiliyet ister.
Her işe yatkınımdır.
Bana sual edersen, senin eşkal-i umumiyen bu gibi maydanozlu davalar için biraz ters düşüyor, ha? Yo yo yo, alınmak yok, harbi laf.
Bu iş için her hale girmeye hazırım. Her şeye razıyım.
Ne desem yapacak mısın?
Bu uğurda ölmeye bile razıyım.
Çok yorulursun ama.
Et bir büyüklük Hıfzı Babacığım, hadi.
Hamama giren terler.
Bizim saksı mühim davalarda mazotsuz tek kürek çalışır. Önce bir yere gidelim, depoyu full edelim de öyle düşünürüz. Karaciğerlerimize, sıhhate içenlerin hepsi sirozdan imam kayına tosladı, ben duamı böyle ettim, turp gibi kaldım. Ne o, beğenmedin mi? Bazı cihetlerde fazla muhallebicisin ama inadın hardallı. Katırların damarı hafif kalır. <laughs>
Alışırım. Gerekirse kezzap bile içebilirim bu uğurda.
Bu işler Darülfünun'a benzemez. Hassasiyet ister. Çeşidi mebzuldür hergeleliğin. Biz bu mevkiye dızdızcılıktan, üçkağıtçılıktan tut da bin çeşit ıspanaklı hadisattan yetişerek geldik. Kumardan önce bunlarda piştik.
Biz de pişeriz inşallah sayende Hıfzı Baba.
İnsan her telden çalarsa kazanır kumarı.
Çalışırım. Ama öğretebilirsen.
<laughs> Öğretebilirsen ne kelime, ben bu çıfıtlıkların sülalesinin profesörüyüm.
Hıfzı Baba.
Bildiklerinin hepsini öğrenmeye. Hem de daha iyisini.
<laughs> Galiba becereceksin. Adana'nın yolları taştan, sen çıkardın beni baştan. <laughs> Yolları taştan.